Hemen Nihat Özdemir açıklamalarıyla başlayalım Tanju abi. Diyor ki Sayın Başkan, Türkiye'de liglerin başlaması lazım. Futbol oynanmazsa bu işlerin içinden çıkmak mümkün görünmüyor. Oynamadan şampiyonu, hatta ondan ziyade düşecek takımları nasıl tespit edeceksiniz? Bakın Malatyaspor, Rizespor arasında gol averajı var. Trabzonspor'la Başakşehir arasında averaj var. Puan farkı değil. Biz Fransa gibi, İngiltere gibi, Hollanda gibi değiliz ki. Şampiyonluk mücadelesi de düşme hattı da puan puana gol farkıyla. Biz aldığımız kararın farkındayız. Eğer zaten bakanlıktan, bilim kurulundan iyi haberler gelmezse biz de gerekeni yaparız. Biz futbol tabiriyle topu Sağlık Bakanlığı'na ve Bilim Kurulu'na attık diyor. Alternatifli 10 senaryoyu yazdık, kendilerine gönderdik. Dedik ki kararımız budur. Bizim Sağlık Kurulumuzun aldığı tedbirler bunlardır. Yeterli midir, değil midir? Şimdi geçen yayında da seninle bu meseleyi konuşmuştuk. Sen futbolun oynanmasından yanasın. Sonuç itibariyle bununla yaşayamayacağız. Elbette oynanmalı.
Yaşayamayız.
Evet, oynanmalı. Futbol oynanmalı ama futbol oynanmaya başladıktan sonra oluşabilecek sıkıntılarda nasıl önlemler alınacak? Onunla ilgili kocaman bir soru işareti duruyor Tanju abi. Şimdi Sayın Başkan Nihat Özdemir aslında tavrı net koymuş. Demiş ki biz Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi olarak kararımızı verdik. Biz futbolun oynanmasını istiyoruz. Özel kuruluş olarak. Ama burada son sözü Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu söyleyecek diyor. Aslında biraz sorumluluk almaktan kaçan bir tavır görüyorum ben. Ne dersin?
Tabii ki ya. 2 gün önce konuşan Nihat Özdemir, Sayın Başkan ne dedi? 12, 13, 14 Haziran'da ligleri başlatıyoruz dedi. Süper Ligi, 1. Ligi, 2. Ligi, 3. Ligi yetmedi, Amatör Ligi. Şimdi biraz abartı var mı? Var. Kabul ediyorum. Biraz yani aşağılara kadar indiğin zaman bunları tutma şansın yok. Gözlemleme şansın yok. Koyduğun kuralları yapma şansın hiç yok. Hele de ikincilikten sonrası için her şey geçerli. Çünkü ikincilikte, amatörlükte neler neler oluyor. Ne kavgalar oluyor, ne gürültüler oluyor. Saymakla bitmez. Bir kere bunlar yani bu sosyal mesafe ve korona olmadan da biz bunları yaşıyorduk. Çok basına düşmüyor ama çok haberler geliyor, çok arayanlar oluyor, hakkı yenenler oluyor. Biz bunları biliyoruz ama şöyle bir durum var. Şimdi önce Sayın Nihat Özdemir topu attı, gol yaptı. Sonra ne yaptı? Topu geri aldı. Hayır dedi ya, gol değilmiş dedi.
VAR'a gittim ben dedi. Ben dedi
Top çizgiyi geçmemiş.
top çizgiyi geçmemiş dedi. Tak diye bir 360 derece U dönüş yaptı. Ne yaptı? Bilim kuruluna topu attı. Niye? Kurtulmak için. Ya ben olsam federasyon başkanı masaya yumruğu vururum. Kardeşim 12, 13, 14 Haziran'da bu lig başlayacak. Başlamazsa kulüplerimiz iflas edecek. İflas, kapılarına kilit vuracaklar. Bu paraları kulüpler o futbolculara nasıl ödeyecek arkadaşlar? Geçen hafta da söyledim. Sevgili kardeşim Haluk'cum, eğer dedim futbolcular indirime gitmezse dedim bütün kulüplerin işi çok çok zor. Bir tek dünyada bir Chelsea örneği var arkadaşlar. Bir Chelsea örneği var. Abi adamda da para Gani kardeşim. Gani gibi parası var Chelsea'nin başkanının. O bize örnek değil. Kötü örnek örnek olamaz. O yüzden bizim maçları oynamamız lazım. Hayat devam etmesi lazım. Ama nasıl etmesi lazım?
Chelsea, Tanju abi Chelsea'nin oyunculara parasını ödemesini kötü örnek olarak mı değerlendiriyorsun?
Koyulan kurallara lazım. Tabii ki kötü örnek. Dünyada bunun başka bir örneği var mı? Bir örnek iyi örnek midir? Bir örnek var. Dünyada kaç tane kulüp var?
Ama şimdi eğer şimdi
Allah'ını seversen hangi kulüp gitmedi indirime?
hepsi gitti. Yani oyuncularla karşılıklı oturdular. Yani kabul etmeyen oyuncular da oldu ama onlarla yollar ayrılacak daha sonra.
Ne olacak?
Yani sonuç itibariyle sen
Türkiye'de de aynı şey geçerli. Türkiye'de de aynı şey geçerli. Eğer indirime gitmeyenlerin futbolcuları varsa Allah yolunu açık etsin, güle güle. Mutlaka FIFA buna bir çözüm bulacak. Haluk, bu çok dünyada yaşanmamış bir olay. Örneği yok. Haluk, örneği yok. Yani ben 64, 60
mücbir sebep işte abi.
He?
Mücbir sebep.
Anlamadım. Yani evet, mücbir sebepten öte.
Yani mücbir sebep.
Kaç yaşındasın Haluk?
46.
Kaç senedir ligleri izliyorsun?
Yani 30 yıldır izliyorum. Aklım yettiğinden beri.
Ben de 40 yıldır izliyorum. Örneği var mı? Bu hastalığın başka örneği var mı?
Yok, ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Bir salgın var mı?
Yani daha önce bu tip salgınlar yaşandı ama hiç böyle dünyayı pandemi olarak bu kadar etkilememişti. Yani bu hastalığın en önemli, bu virüsün en önemli özelliği çok çabuk bulaşıyor olması, bulaşıcılığı çok yüksek olması.
İşte
O sebeple zaten aşağı yukarı 2 aydır dünyada herkes evden çıkmıyor. En iyi virüse yakalanmamak, Sayın Bakan da öyle diyor ya, bu işin yani en önemli temel noktası virüse yakalanmamak. Bunun için de ne yapacaksın? Sosyal mesafeni koruyacaksın, evde kalacaksın kalabildiğin kadar. Ama hayat bu şekilde devam etmez ki. Bir şekilde yani diyor insanlar diyor ki Eylül'de başlayalım lige, değil mi?
etmez.
Yani Eylül'de başladık diyelim. Eylül'de virüsün ortadan kalkacağının garantisi var mı?
Yok. Hiçbir garantisi yok.
O zaman kuralın şu olması lazım.
Neye dayanarak söylüyorsun?
Eğer bugün karşı çıkanlar Eylül'de başlasın, Ağustos'un sonunda başlasın diyenler var ya abi. O zaman ben onlara şu soruyu soruyorum. Eylül'de garantisi yok. O zaman şöyle bir şey çıkmalı. Bu işin aşısı ve tedavisi bulunana kadar konserler, alışveriş merkezleri, futbol, basketbol, NBA, yani hiçbir şey olmaması lazım.
Hiçbir yerin açılmaması lazım. Hiçbir yerin açılmaması lazım.
O zaman abi bu insanlar bir sosyal faaliyetten mahrum kalmış olacaklar. İki, yani milyonlarca euro maaş bütçesi olan kulüpler bu işin altından kalkamayacaklar. Hepsi kapıya kilit vuracaklar. Yani bu işin asgari müşterekte bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Şimdi bazı oyuncuları görüyorum. Bazı futbolcular diyor ki kardeşim bizim sağlığımız, biz kobay mıyız? Bizim niye liglerimiz tescil edilmiyor ya da biz niye oynamak zorunda bırakılıyoruz diyorlar ya. Kendi açılarından haklılar. Ama Tanju abi şu önemli. Yani insanlar bu işten bir şekilde futbol bu ülkede 50-60 milyonu ilgilendiren bir mesele. Yani herkes kendini koruyacak. Buradaki mesele bence bu olmalı.
Sevgili Haluk, sana katılıyorum, imza atıyorum. Şimdi bu futbolcu arkadaşlarda ben şunu göremiyorum. Ya kardeş, sen zaten negatif misin? Negatif misin? O zaman sorun ne abi? Senin bütün arkadaşların test yaptırıyor mu? Yaptırıyor. Bunlar da mı negatif? Siz birbirinize temas ettiğiniz zaman sorun ne olacak? Sorun mu olacak? Yani havadan mı geçiyor bu pandemi? Ben anlamadım. Biz bilmediğimiz bir şey mi var? Ama öyle veya böyle bu lig sonuçlandırılmalı. Söylediğin gibi eğer şunu Eylül ayında bu ikinci dalganın gelmeyeceğine malum. Bu istemeyenlere soruyorum. Neye dayanarak siz bu ligin başlamaması gerektiğini konuşuyorsunuz, söylüyorsunuz, düşünüyorsunuz? Neye göre? Ama bir hayatın devamlılığı var.
Tanju abi bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Şimdi sen çok üst düzey bir futbolcuydun. Yani senden sonra da öyle senin kalitende bir golcü maalesef ülkemize gelmedi.
Teşekkür ederim.
Bugün dönelim abi. Senin oynadığın futbol oynadığın yıllara dönelim. Hani 80'li yıllara döndük. Senin kral olduğun yıllara geri geldik. O pandemi bugün yani o gün yaşanmış olsaydı bugün yaşadıklarımız ve böyle bir karar almak durumunda kalsaydık, sen bir yıldız futbolcuydun. Nasıl yaklaşırdın abi bu meseleye? Yani empati kurmak açısından soruyorum.
Söylüyorum, oynardım. Oynamak zorundayım. Niye? Hayatın bir devamlılığı var. 10 gün sonra ne olacağını biliyor muyuz? Hayır. Ha 10 gün sonra pandemi yükseldi. Hastalar yükseldi. O zaman o Federasyon Başkanı dur demesini de bilir. Devletimiz de dur demesini bilir. Ama bir gözlem var. Bir sistem var. Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanı azalma olduğunu söylüyor. Kardeşim zaten seyircisiz oynanacak mı? Evet. Futbolcular haftada bir şeyden geçecekler mi? Testten geçecekler. Mutlaka geçecekler. Sorun olduğu zaman dur demesini de biliriz. İptal ediliyor demesini de biliriz. Yani şimdi burada bir sorun daha var. Uçakla mı gidilecek? Nerede kalınacak? Yemekler nerede yenecek? İkincilik bu kadar duyarlı ve tutarlı olacak mı? Olmazsa zaten direkt kapatacaksın, durduracaksın. Ama bir görelim, önümüzü bir görelim. Daha önümüzü görmeden oradan biri diyor ki federasyon hata yaptı. Oradan biri diyor ki biz hazırız diyor. Başakşehir biz hazırız diyor. Trabzonspor diyor ki biz zaten hükümetimiz ne karar alırsa biz ona evet dedik diyor. Galatasaray'dan daha bir açıklama gelmedi. Çünkü Galatasaray Başkanı'nın yani hastalığı biraz da onları durdurdu, mutsuz etti. Orada bir koordinasyon eksikliği var, orada bir mutsuzluk var, orada bir karamsarlık var. Çünkü başkanın böyle bir hastalığı olması ister istemez hem yönetimi, hem Fatih Terim'i, hem futbolcuları mutlak surette üzdüğü de bir gerçek. Bunu da kabul edelim. Ama baktığımız zaman küme düşmeyi isteyen takımlar oynamayalım diyor. Ama çok güzel bir açıklama yapmış Nihat Özdemir. Ne diyor? Malatya diyor puan farkıyla diyor. Trabzonspor Başakşehir'le puan farkı değil.
Puan değil, gol farkı, averaj.
Puan özür değil. Özür diliyorum. Avaraj farkıyla diyor. Başakşehir Trabzon alt alta üst üste onlar da avaraj diyor. Biz nasıl bu süreçte birini şampiyon yapalım? Kim kabul eder? Hangi vicdan kabul eder? Ya ne diyorum yine? Ne tekrar ediyorum? Bence Trabzonspor da kabul etmez. Bence devletimiz de kabul etmez. Bence halkımız da kabul etmez.
Herkes kendi penceresinden bakıyor abi. Biz bu futbol meselesi çok kutuplaşmaya müsait bir mesele. Yani şimdi şampiyonluk şansı olmayan Fenerbahçe diyor ki bu sezonu yok sayın diyor. Kendi açılarından haklılar mı? Haklılar. Beşiktaş keza aynı şekilde. Öbür taraftan Trabzon taraftarı diyor ki tamam kardeşim oynatmayın, insan sağlığından daha mı önemli diyor. Tescil edin, verin bizim şampiyonluğumuzu, biz zaten lideriz diyor. Küme düşme hattındaki takımlar da diyor ki kardeşim oynatmayın bu ligi ya, bu ligi yok sayın, küme düşmeyi de kaldırın diyor. Şimdi herkesin mutlu olacağı bir formül yok ki.
Oh! Oh keten helva. Herkes penceresinden bakıyor.
Aynen.
Helvayı yemek istiyor. Anladın mı?
Aynen.
Pastayı yemek istiyor. Herkes sorumluluğu kadar davranıyor. Herkes işine geldiği gibi hareket etmek istiyor. Arkadaş bir futbol federasyonu var, yönetim kurulu var, bir de Sağlık Bakanlığı var, bir de devlet var. Bir de sen AVM'yi açıyorsun. Sen Kuaförleri açıyorsun. Şimdi oyuncakçılar, onlar bunlar. Futbola da diyoruz ki 1,5 ay var.
Orada çalışanın günahı ne Tanju abi?
Evet, onu da soruyorum işte. Onlara açıyorsun. Buradakileri
Fabrikalarda çalışıyor. İnsanlar yani işte hepimiz evimizde rahat yemek yiyelim diye tarımla uğraşan insanlar hiç evlerine kapanmadılar. İlk günden beri devam ediyorlar çalışmaya. Onlar ne olacak abi?
dışarıdalar, çalışıyorlar, hizmet ediyorlar. Bizim gıdamız için uğraş veriyorlar. Haluk'cuğum, o özellikle onlara çok saygı duyuyorum. Hepsi tarladalar.
Toplu taşıma, Tanju abi toplu taşıma şoförleri ne olacak abi?
Niye tarladalar? Bizim
Onların riski yok mu? Yani şimdi
onların canı can değil mi?
Ercan Taner'i ben çok seviyorum abi. Demiş ki bugün çok da değer verdiğim bir isimdir ama hiç katılmıyorum bakış açısına. Demiş ki ben bu işte yokum. 38 yıldır maç anlatıyorum ama bu işte yokum. Ailemden 2 kişi korona tedavisi gördü. Ne çektiklerini ben biliyorum. Eşimin kronik rahatsızlığı var. Ne yapacağım yani? Stat'tan stada koşup her riske girip maç mı anlatacağım? Tabii ki hayır diyor. Yani diyor ki ben olmayacağım bu işte diyor. Ya tamam da yani o zaman mesleği bırakman lazım.
O olmasa başka biri olur hacı. Haluk, o olmasa başka birileri olur. Sen rahat ol ya. O olmadı diye Türk futbolu mu duracak? Kardeşim bak. Çok önemli bir durum var. Çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Biz yaşantımızı devam etmek zorundayız. Ama artık öğrenmeliyiz koronavirüsle yaşamayı. Kuralları birebir yapmalıyız.
Yeni bir sosyal hayat.
Sosyal hayatın devamı için kurallara, hijyene, maskeye, mesafeye.
Yeni bir sosyal hayat. Aynen.
Arkadaş uy, sen şimdi senin takımında hiçbir oyuncuda virüs yoksa, negatif çıkıyorsa senin 4 kişiyle değil de 11 kişiyle antrenman yapamamandaki bir sebep mi var? Sorun mu var arkadaş? Böyle bir sorun nereden çıkıyor? Ne alaka?
Abi şimdi
Herkes bir yerleri açıyor. Herkes hayatın devamı için mücadele veriyor. Sokaklara çıkıyor. Bizim futbolcular yok ya biz hastalanırız. Lan siz hastalansanız bile en çabuk iyileşecek sizlersiniz. Çünkü sizin bağışıklık sisteminiz çok kuvvetli. Ne anlatıyorsunuz bana? Çocuk muyuz biz? Aptal mıyız biz? Pencerenizden bakmayı bırakın. Kapatın pencerenizi. Kapatın. Eğer böyle egoist düşünüyorsanız kapatın kardeşim pencerenizi. En doğrusu olsun.
hayır bir de abi şimdi ekonomik olarak bak
Bırakın abi. Bırakın futbolu. Futbolu Futbol Federasyonu'na bırakın.
ekonomik olarak gücünü eline geçirmiş insanlar ya ben bu işte yokum demek kolay abi. Niye yani niye şoför demiyor abi ben çalışmıyorum kardeşim demiyor.
Çok kolay. Çok kolay.
Niye berber çırağı ben çalışmıyorum demiyor. Niye diyemiyor?
Diyemez.
Yani öyle bir dünya yok.
Diyemez. Nasıl diyecek? Eve nasıl ekmeğini götürecek? Nasıl meyvasını, sebzesini, 3 gramlık, yarım kiloluk etini nasıl götürecek, kıymasını? Haluk Yürekli. Öyle kolay değil. Öyle baktıkları pencere doğru bir pencere değil kardeşim.
Aynen.
Ahlaki ve düzenli değil kardeşim. Ben onları kabul etmiyorum. Çıkacaksın, oynayacaksın kardeşim. Ne var abi? Ne var? Oynadığın zaman ne olacak? Hastalık mı gelecek? Hangi futbolcu öldü ya? Kaç kişide hastalık vardı? Sayın Haluk Yürekli. Sana soruyorum.
Abi Dybala
Kaç kişide vardı? Fransa'da en iyi futbolcular, İngiltere'de, İtalya'da herkes hastalandı.
bir örnek vereyim.
Allah'ını seversen.
Abi Dybala var ya, Juventus'un Arjantinli futbolcusu Dybala. Dybala aşağı yukarı 40 gün boyunca aşağı yukarı 5 kez test yaptılar.
Biliyorum 10 numara giyiyor.
5'i de pozitif çıktı adamda. Şimdi son testi negatif çıktı.
Ne oldu abi? Ne oldu abi?
Abi insanlar yakalanmasınlar. Bak şimdi sağlık her şeyden daha önemli. Yani şimdi ben bir tıp doktoru olsam, bak bir doktor olsam, bana fikrimi sorsalar, deseler ki ne yapalım Haluk Yürekli deseler, ben derim ki aman sakın kimse evden çıkmasın derim.
Evet. Evet.
Bak çok açık söylüyorum abi. Yani kimse evden çıkmasın derim.
En kolay ama bu. En kolay çözüm.
Ama bunu söylüyorum abi.
Ama en kolay çözüm bu.
Yani bir tıp insanı en ufak bir şeyde bile yani bizim burada yapacağımız şey artık biz bu virüsle yaşamak zorundayız abi. İnsanlar evine kapanırlarsa 3 ay 5 ay sonra insanlar ekonomik olarak çok büyük sıkıntı. Evde yiyecek bir şey bulamayacak insanlar var abi. Hala bulamayan insanlar var. Yani 2 aydır evine para götüremeyen insanlar var. Yani biz biraz da onların penceresinden bakmak durumundayız.
Var.
Adam diyor ki şimdi ben şoförüm abi. Toplu taşıma şoförüyüm. Metrobüs sürüyorum. Metrobüs kullanıyorum. Ya ben 2 aydır her gün metrobüs kullanıyorum abi. Benim ne yapayım ben şimdi? Ben insan değil miyim? Ben de insanım. Futbolcu diyor ki Yekta mesela demiş ki biz kobay mıyız demiş. Şoför kobay mı kardeşim? Yani herkes kendi penceresinden bakmayacak.
Niye o zaman sen onun penceresinden bakmıyorsun? Veya Ercan Taner'in isyanı da kabul edilir değil ya. Yani ben hiç mantıklı ve etik bulmuyorum. Bu kadar 38 yıllık
Hayır, buna önlem alırsın abi. Eşin kronik hastaysa, benim evimde mesela kronik bir hasta olsa derim ki ben eşimi şurada izole ediyorum derim ya da kendimi izole ediyorum derim. Yani bu bir süreç. Sonuçta biz bu işten para kazanıyoruz. Yani biz her zaman bir risk yok mu abi? O zaman evden hiç çıkmayalım. Arabaya bindik, trafik kazasından ölürüz. Kafamıza saksı düşer, yine ölürüz. Yani bunun bir şeyi yok o zaman. O zaman hepimiz evde oturalım abi.
Sevgili Haluk, hayatın devamı için paraya ihtiyaç var mı? Ben A plus için söylemiyorum. A için de söylemiyorum. Diğer B, C, D için söylüyorum. Hayatın devamı için paraya ihtiyaç var mı?
Abi A ile A plus için zaten hiçbir şey değişmiyor ki. Yani A plus otursun isterse bir sene otur.
Evet. Onlar evindeler. Onlar evindeler. Onlar Bodrum'dalar. Onlar Antalya'dalar. Onlar Çeşme'deler. Onlar havuzlu bahçelerinde hayatlarına devam ediyorlar.
Ben de A plus olsam derim ki kardeşim kimse çıkmasın evden derim.
Ama
Ne olacak abi? Sen yediğin masaya koyduğun salatalığı, domatesi, ne bileyim işte kıvırcığı kim üretecek abi? Herkes evinde olursa.
ben o yüzden niye teşekkür ettim? Tarlalarda çalışan en az 40-50 bin veya belki de 500 bin insan var. Onlar bizim gıdalarımızı, onlar bizim artık fasulyeden, nohuttan, bezelyeden, ıspanaktan tut, meyve olarak her türlü şeyimizi ekecekler, biçecekler buğdayımızı ki burada kıtlık olmasın. Kıtlık olduğu zaman isyan çıkar, isyan. Açlık olduğu zaman isyan çıkar. İnsanlık birbirine girer. Sokaklara düşer herkes. Hiç bunun hesabını yapmıyor bizim futbolcu arkadaşlar. Ben buna üzülüyorum. Hayat öyle kolay mı ya? Parasız hayat mı var?
Abi bu
Sen çalışmayınca para alabiliyor musun?
giden gider kalan sağlar bizimdir deyip bu konuya noktayı koyuyorum abi. Şimdi Beşiktaş mesela
Koyalım abi. Koyalım.
Galatasaray'da mesela bugün bütün testler yapıldı. Hepsi negatif çıktı. Hiçbir sorun yok. Teknik heyet, işte bütün staff, bütün çalışanlar, futbolcular tamamı negatif çıktı. İşte antrenmanlara başlayacaklar. Zaten bu testleri sürekli yapacaklar. Yani birinde rastlanır. Yani abi bir kere zaten bu kişisel de bir durum Tanju abi. Yani her birey kendini korumak zorunda. Kendini koruduğun zaman aileni koruyorsun. Yani bu iş bu kadar basit ya. Oyuncu da kendini koruyacak arkadaş. Yani oyuncunun, bir futbolcunun ya da teknik direktörün, yine söylüyorum, metrobüs kullanan şoförden ne farkı var abi insan olarak? Ne farkı var?
Haluk'cum şu soruyu soruyorum. Şu soruyu soruyorum Haluk'cum. Çok basit. Çok kolay. Kaç gündür evdeler?
2 aydır evdeler aşağı yukarı. 45-50 gündür.
İzolasyona, maskeye, her şeye uydular mı?
O alışverişe çıkmıyorlar mı mesela? Markete gitmiyorlar mı abi?
Uydular mı buna? Uydular. Bundan sonra da uyacaklar abi.
Buyurun.
Sadece gidecekler, antrenman yapacaklar.
Bu kadar basit.
Antrenmandan eve gidecekler. Veya antrenmandan hafta sonu uçağa atlayacaklar, özel uçağa inecekler. Oteller zaten aynı şekilde hijyenliğine bakacak.
Belki de Tanju abi, belki de konaklamayacaklar bile. Günübirlik gidecekler belki. Yani maç günü binecekler özel uçağa, gidecekler. Saatine göre direkt stadyuma geçecekler. Yani burada tabii ki tedbirlerin alınması lazım. Eskisi gibi olsun diyen kimse yok. Yani elbette soyunma odaları dezenfekte edilsin. Bütün bireyler zaten sosyal mesafeye ve maskeye dikkat ettiği zaman yani orada mücadele edecek insanlarda bu virüs olmayacak ki. Yani öyle bir şey, öyle bir algı var ki sanki bu ülkede 50 milyon tane hasta var gibi davranıyoruz. Korkmayın abi bu kadar.
Ya bu
Kader, kader bu kader. Kaderden kaçılmaz.
karşı gelenlere şaşırıyorum ya. Şimdi o kameraman var, kameraman. Yani sen biliyorsun o canlı yayını kaç kişi yapıyor?
Abi 50-60 kişilik bir ekip lazım.
Onların canı canda, futbolcuların onlarınki patlıcan mı? Ama sesleri çıkmıyor.
Aynen.
Onlar çünkü ayda 2500-3000 lira alıyorlar. Çünkü onu almak zorundalar. Alamazlarsa evlerine ihtiyaçlarını karşılayacak her şey yok oluyor. Aç kalıyorsun, isyan başlıyor, sokağa çıkarsın, her şey yaparsın. Baba açlık önemli. Aç olduğu zaman insanı tutamazsın. Her türlü sistem bozulur. Kalmaz hiçbir şey. Birbirine girer halk. Açlıktan olursa ne olur? Bugün Amerika'da insanların evinde niye silah var? Her an her şey olabilir diye. Her anı.
Onlarda öyle bir yağmalama kültürü var onlarda çünkü de o yüzden abi.
İşte yağmalama kültürü var abi.
Bir de yani Tanju abi
Neden olur? Açlıktan olur.
bu işte herkes taşın altına elini sokacak abi. Yani risk, yani %5 riski ben göz önüne almıyorum kardeşim falan gibi öyle bir dünya yok. Yani sonuç itibariyle bunlar hep zincir. Birbirine bağlı. <clears throat> Yayıncı kuruluş. Yarın öbür gün desteğini çekerse Yekta gelmiş, Yekta Kurtuluş Antalyaspor'da kariyerinin sonuna gelmiş. Tuzu ben oynamak istemiyorum, ben kobay mıyım? Kobay değilsin kardeşim ama yani bu mesleğe de borçlusun yani. Hayatını bu mesleğe borçlusun. Yani ne yapalım şimdi?
Aldığın para
Hastalık var. Kimse o zaman evden çıkmasın abi. Bunun sonu yok ki.
baba, aldığı parayı kim alabiliyor abi bugün? Ha? Aldığı parayı kim kazanabiliyor?
Alamaz kimse. Allah daha da fazla versin Tanju abi.
Daha çok versin.
Aldığı para da değil.
Daha çok versin. Ama korkunun ecele faydası yok. Atın ölümü arpadan olsun. Kurallar neyse ona uyulursa tıpış tıpış maçlar oynanır. Hiçbir sorun da çıkmaz. En azından hayatın devamı sağlanır. Önümüz açılır. Hayata devam ederiz. Sosyalleşiriz. Doğru bir yol alır. Sistemin de oturmasına neden oluruz. Öyle mi? Yani biz bununla yaşamaya alışmadığımız sürece işimiz çok zor.
Bu kadar basit.